Merhabalar. Ee, önümde şu anda Xiaomi Redmi Note on üç Pro cihazım var. Ee, cihazım yedinci ayın on ikisi iki bin yirmi dört tarihinde alındı. Ee, yaklaşık iki iki buçuk aydır kullanıyorum. Bugün onuncu ayın biri, e, iki bin yirmi dört. Cihazımı aldığım birkaç günden sonra bu hatayı yaşamaya başladım. Ve hala da yaşamaya devam ediyorum. Ee, cihazımda her izlediğim videolarda veya kendi çektiğim videoları ek olarak kullandığım programların arayüzleri tamamen kare kare şekilde gözüküp yüz kırk dört piksel çözünürlük gibi görünüyor. Cihazı, e, aldığım günden sonra sorunun bir yazılım sorunu olduğunu düşünüp telefonu formatladım. Fakat, e, hiçbir şekilde bir çözüme kavuşamadım. E, cihaz, cihazı araştırdığımda internet üstünden bazı kaynaklarda cihazın bunu Google Asistan'dan dolayı yaptığı söylendi. E, Google Asistan özelliğini kapattım. E, gene denedim fakat olmadı. Aynı şekilde renk şeması sorunları olabileceği ile ilgili bazı kaynaklara ulaştım. Fakat gene renk şeması ile alakalı çözüme ulaşamadım. Cihazımın tüm yazılımları günceldir. <clears throat> Öncelikle size onu göstereyim. Cihazımın HyperOS sürümleri de aynı şekilde güncel. Şu şekilde göstereyim. Cihazın bütün güncellemeleri yapılmış şekildedir. Ee, telefonumda uygulamalar üstünden size şu an göstereceğim. Kamerada ne kadar belli olacak bilmiyorum ama öncelikle, e, istiyorsanız nabız uygulaması üstünden göstereyim. Çünkü renk şeması gayet kuvvetli, orada daha rahat görebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi nabızı ölçtükten sonra fark edeceksiniz hemen zaten. Kamerada belli olur mu bilmiyorum gerçi de. Evet, ölçüm işlemi bitti. Gördüğünüz gibi kalp işaretinin kenarları tamamen kare kare şekilde gözüküyor. Bu kamerada dediğim gibi ne kadar net belli oluyor bilmiyorum ama, e, kare kare şekilde görüntü bozuk. Yani yüz kırk dört piksel olarak gözüküyor. Bu tüm diğer uygulamalarda aynı şekildedir arkadaşlar. Şu an Instagram'da herhangi bir video göstereyim. Bakın. Işıklı ve ışıksız halde gözükecek. Bu herhangi bir sayfanın bir videosu. Gördüğünüz gibi şu an kare kare şekilde izliyoruz videoyu.
Aynı şekilde Spotify'da herhangi bir uygulamanın bir müziğin fotoğrafına vesaire geldiğim zaman da aynı şekilde kalitedeki bozukluğu görebilirsiniz. Kare kare şekilde gözüküyor. Bu tüm uygulamalarda bu şekilde. Ee, hiçbir şekilde bir düzelme söz konusu değil. Kendi çektiğim videoda da aynı şekilde. Bakın ekran beyaz. Orta kısmındaki videoyu görüyorsunuzdur. Şu kısım beyaz ve tamamen kare kare şekilde e, bir ışık hüzmesi oluşuyor ve video tamamen kare kare gözüküyor. Bu cihazın probleminde e, aldığımdan beri devam eden bir problem. E, cihazda herhangi bir düşme, darbe, su ve benzeri gibi hiçbir şey yaşanmadı. E, cihaz tamamen kendi e, evimde kullanıyorum. Dışarıda kullanmıyorum. Bilgisayarımın yanında duruyor sürekli. E, ama aldığımdan beri aynı sorun var. İnternette herhangi bir böyle bir çözüme rastlayamadım. E, aynı cihazı kullanan başka şehirlerde başka arkadaşlarım da var. E, kendilerinde böyle bir sorun yok. Cihazın ya ekransal bir problemi var ya da yazılımsal bir sorunu var. E, bunun bakılmasını artık servisten talep edeceğiz. E, yani kullandığımdan beri aynı sorun devam etmekte. Hala bir çözüme kavuşturamadım. Cihaz kutulu sıfır şekilde faturaları da dahil. Dediğim gibi yaklaşık iki iki buçuk aylık bir cihaz. Servise gönderdiğimizde umarım çözüme kavuşacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.